Yerde bile öldür kim gitmiş gelmiş. Âlâ men yuhil zama ve hiye ramîm. Ey peygamber de ki ister taş olun ister demir. İsterseniz gönlünüzde sizi büyüleyen, değer verdiğiniz güç olarak gördüğünüz başka bir yaratık olun. Kendinizi neyle güçlü görüyorsanız mutlaka diriltileceksiniz. Onlar bizi tekrar kim diriltecek? Men yuhyil zaman. De ki sizi ilk defa yaratan, siz yokken sizi var eden o Allah sizi tekrar diriltecek. Sana alaylı bakışlarını sallayacaklar. Dalga geçecekler, espri yapacaklar, komiklik yapacaklar. Filozof var yani şimdi falan yapacaklar. Ler falan yapacaklar. Ve sonra ne zamanmış o vakit diyecekler. Ne zaman öleceğiz bir daha dirileceğiz diyecekler. Allah'a yakışır bir hitap, muhteşem bir tabir. De ki pek yakında. Çok yakın. Pek yakında. Öyle o